Şimdi burada herkes yalnız ve kimsesiz. Her şey çok sıradan ve sıkıcı. Hayata dair her şey o kadar anlamını yitirmiş durumda ki. Yemeğini ye, uyku vakti geldiğinde uyuyabiliyorsan uyu, başka bir şey düşünme. Yanındaki senin gibi yalnızlık çekenlerle yapabilirsen maziden birkaç hatırayı paylaş. Ve her gün yine aynı. Koltuklar aynı. Televizyon sehpası hep aynı yerinde. İnsanlar aynı. Bazen gördüğün yeni yüzler var. Ve onlar da kısa zamanda aynılaşıyorlar. Şimdi burada suni bir gülümseme bile ümitsiz ve çaresiz bakışlardan daha iyi.
Gözlerimi açınca her şeyi gördüğümü zannederdim çocukken. Bilemezdim gözlerin görmediği nice güzel şeyler varmış şu dünyada. Görülmesi gereken nice güzel şeyler. Yaşım ilerledikçe kendimi küçük bir karıncaya benzettim. Ben büyüdüm ama sonra küçüldüm hayalen ta bir karınca kadar. Sonra düştüm bir kuyunun dibine. O zaman babamın sözü aklıma geldi. Kuyu dibinde karıncalar sanır ki gökler kuyu ağzı kadar. İşte o vakit görmek ya da gördüğünü zannetmek başlar.
Görülmesi gereken ama göremediğimiz, unuttuğumuz öyle değerli şeyler var ki dünyada. Bazen bir film izlerken, bazen eğlenirken ya da bilgisayarın bizi esir aldığı zaman unuttuğumuz, bilemediğimiz, göremediğimiz nice değerli şeyler var. Evet, gözlerin görmediği nice güzel şeyler var hayatımızda. Sonra dünyanın en güzel varlıkları ve onların görünmeyen fedakarlıkları. Ne fedakarlıklar yapmışlardır bizi bugüne getirene kadar. Ne fedakarlıklar. Ve karşılığında yalnızca unutulmamayı, her şeye rağmen ama her şeye rağmen beraber olmayı istemişlerdir.
Dikkat ederseniz annelerdeki bu vefa hissinin karşılığında bir maddi beklenti yoktur. Şöhret yoktur, alkış yoktur, riya yoktur, gösteriş yoktur. Herhangi bir şov değer de yoktur. Hasbidir, samimidir ve fıtridir. Annenin şefkat kucağında çocuk büyüyor. Dersini, edebini, eğitimini, değil mi? Şefkatini, muhabbetini annesinden alıyor, annesinden görüyor, annesiyle yaşıyor. Anne onun meleği, koruyucu meleği, onu muhafaza ediyor. Onun yanında, onunla birlikte, onunla beraber çocuklaşıyor. Onun için uykusunu feda ediyor. Onun için yemiyor, içmiyor, istirahatını feda ediyor.
Bir dilek tutar gönlü yaralı bir baba. Ben yaşlandığımda yavrum benimle olsun. Her şeye rağmen ben onunla olayım der.
Aynı evlilik yaptım. Tekrar yalnızlığa döndüm ben. Tekrar kendi kabuğuma kaldım. Ve gene hiçbir çocuğuma, hiçbir çocuğuma zarar vermeden, yani siz de oğlumsun, sen kızımsın, ben buyum. Ya bugün ekmeğim yoktu, ya bugün yemeğim yoktu, ya ateşim yoktu demeden kendi, kendi yağımdan kendim kavruldum. Onları meydana getirdim, yetiştirdim. Şimdi ise sonra yetiştirdikten sonra bu sefer ne oldu? Bir gün gittim, on gün bir oğlum, oğlumda kaldım. Gittim on gün büyük kızımda kaldım. Geldim on gün e, öbür kızımda, oğlumda kaldım. Yani elimde bir torbayla senelerce dolaştım. Senelerce dolaştım. Ve hiçbiri de bana hani anne sen de gel bizden otur demediler. Yani seni yanımıza alalım demediler. Ve ben gururumu kırmadım. Gururumu kırıp izzeti nefsimi kırmadım. Kırmadım. Bir yanlarına sokulmadım. Hep onları uzaktan seyrettim. Hep uzaktan ev gibi seyrettim.
Nice zorluklar çekerken görünmez olur bir babanın teri, bir annenin emeği. Gecenin bir vaktinde yavrusunun sızısıyla ağlayan bir anne, derinden bir vefa bekler evladından. Göremeyince evladından bir vefa, anne haykırır hal diliyle. Biz hiç birbirimizi sevmedik mi? Hiç güzel şeyler paylaşmadık mı? Ya da birbirimize hiç iyi şeyler yapmadık mı? Unutulmamalıydık. Unutulmamalıyız.
Aslında yaşlıları mutlu etmek o kadar da zor değil. Çok da kolay yani. Çünkü onlar bir sebep arıyorlar. Yani sizi sevmek için, sizden mutlu olmak için bir sebep arıyorlar. En ufak bir şey, sizin yapacağınız en ufak bir şey onlar adına onları mutlu edebiliyor. Annem camdan bakıyordu. Benden bir bardak su istedi.
Götürdüm, bir bardak suyu verdim. Benden bana o kadar teşekkür etti ki şaşırdım kaldım. Yani bir bardak su getirmem hayatını benim için adamış. Hayatını neler yapmış. Ben hastayken başım ucundan ayrılmamış, yememiş yedirmiş, giymemiş giydirmiş. Bir anne ne demek ya bir su getirmek? Fakat o su getirmenin ondaki şeyini gördüm yani. Yani keşke yani kovalarla su taşısam ona yani. Bilseydim ama insan bunu çok geç fark ediyor. Çok geç fark ediyor yani. Belli bir yaştan sonra fark ediyor. Keşke daha önce ben bunu hissetseydim de annemi mutlu etmek için keşke daha fazla şeyler yapabilseydim. Çünkü onları mutlu etmek zor değil. Aynı şekilde ben kendim yaşlıyım. Yaşlandım, annem yaşına geldim. Şimdi ben çocuklarımdan aynı şeyi görüyorum. Ufak bir bana karşı böyle bir tebessüm görsem, bir telefon etse, hatırımı sorsa hoşuma gidiyor. Hastalandığım zaman baba diyor nasıl oldun diyor. O kadar çok hoşuma gidiyor ki.
Sevgili günlüğüm, burada kendimi mutlu hissediyorum. Kendi çocuklarımın beni daha çok incitmelerine izin veremezdim. Ve minnet altına giremezdim. İtiraf etmeliyim ki bazen soruyorum kendime. Biz birbirimizi sevmedik mi çocuklarımızla? Ve birbirimize karşı hiç iyilik yapmadık mı? Ya da hiç güzel şeyleri paylaşmadık mı? Tanrı şahidimdir, bütün bu olanları tahmin bile edemezdim. Sevgili günlüğüm, iyi ki sen varsın. Beni dinleyen sen varsın.
I would say to young Turkish people, accept, develop, explore elements of Western society. There's some really good things, but do not, do not forget, do not sacrifice something which is special about Turkish society, the care and respect of older people. You will regret it if you throw that out and Turkish society follows the lead of many Western countries in ignoring, alienating older people. They've got a lot to offer. And don't just think of what they can offer you. Think of what you can do for them, especially the people who've helped to raise you and give you, have given you love. Give it back.
Bir baba, hayatın iki sahnesi var gözlerimin önünde der. İşte hayatın birinci sahnesi. Anne seni karnında taşırken de zorluk çekti, doğururken de, büyütürken de. Bilinmez ki kaç gece başucumuzda endişeyle beklediler. Hem de kaç gece. Hani çocukken kollarımızdan tutardı annemiz, yemek yedirirdi. Çünkü biz yapamazdık. Gücümüz yoktu. Onlar yapabilirdi, yaptılar. En küçük bir minnet hissi hissettirmeden ve yüzlerini dahi ekşitmeden, keyifle, sabırla yapılması gerekeni yaptılar. Ve hayatın ikinci sahnesindeyiz. Şimdi onlar yaşlandılar ve adeta çocuk gibi yardıma muhtaç hale geldiler. Ellerinden tutulma sırası anne ve babalara geldi ve roller değişti.
Ben şu anda gencim. E, İleride annemin babamın yaşına geleceğim. elli altmışlı yaşlara geleceğim. Belki e, yaşlılıktan kaynaklanan bir takım rahatsızlıklarım olacak diye düşünemiyoruz. Belki bizim de bir ihtiyacımız olacak. En basiti, hani yatalak bir hasta olmamıza gerek yok. Belki ilgiye ihtiyacımız olacak. Belki bir nasılsın diye sorulacak bir telefona ihtiyacımız olacak. Belki bir ufak bir ziyarete ihtiyacımız olacak. yirmili yaşlarda şunu düşünmeli. Ben ileride yaşlanacağım ve ne, ne istiyorum, ne beklerim?
Göğüslerken dünyanın nice sıkıntılarını, alnı terlemiş bir baba derinden bir vefa bekler evladından.
Hayatını sana adayan ve en güzel günlerini sana feda eden anneye ve babaya karşı sabırla, öf bile demeden ve minnet hissettirmeden yapılması gerekeni yapmak, bir evladın anne ve babasına vereceği en büyük hediyedir ve göstereceği en büyük bir vefadır. Büyüklerimiz her gelecek şey yakındır der. Evet, ne büyük bir bahtsızlıktır ki, bıkmadan, usanmadan, yeter bile demeden bir ömür seni sırtında taşıyanı bir ömür üzmek ne büyük bir bahtsızlıktır. Ne büyük bir şanssızlıktır ki, ok kavuran pişmanlıkların fayda etmediği, keşke, keşke olsaydı da geri kalanı ona adasaydım dedirten kaybedişleri yaşamak ne büyük bir bahtsızlıktır.
Sevgili abla, bugün birkaç genç sırf meraklarından huzur evini ziyarete geldiler. İtiraf etmeliyim ki gözlerim yaşardı. Ama bizimle konuşurken bizlere acımaları canımı o kadar sıktı ki. Bir an kendimi o gençlerin yerine koydum da neler kaybettiğimi daha açık gördüm. Ve o gençler, evet o gençler geldiler ve gittiler. Aynı çocuklarım gibi. Sevgili Ayşe ve Hüseyin, sizi çok özledim.
İnsanoğlunun bunu çok iyi bilmesi lazım. Anneye babaya vefa çok ayrı bir şey. Keşke bugün anne baba olsa da her gün ayak yataklar olsam onların. Annenin babanın altlarına serilsem, ayakkabılar olsa. İsterim yani onların ayakkabıları olmayı. Bana ne deseler bugün, deseler ki bütün servetini ver, canını ver, malını ver. Anneme babama feda ederim. Çünkü onlar anne baba. Benim hayatta yaşadığım, gördüğüm, tavsiye edeceğim, söyleyeceğim iş hayatı farklı bir şey. Anneye babaya sevgiyi, saygıyı hiç bırakmasınlar. Herkes annesini babasını çok sevsin. Bir kere haftada iki gün, üç gün annenin babanın elini öpsünler. Her gün arasınlar anneyi babayı. Sorsunlar. Anneciğim, babacığım bir arzun var mı? Bir isteğin var mı? Ben varım desin yani. Ben senin evladınım, ben senin arkandayım desin. Yapmasa bile varım desin yani. Varım desin. Bir annenin, babanın en büyük huyu. Ben şimdi kendi çocuklarımdan bekliyorum açıkçası. Bazen kendi çocuklarımı bir gün iki gün aramasınlar. Evde sitem ediyorum eşime. Diyorum ki hanım aramadı çocuklar. Evet. O da diyor ki bey, herkesin işi var gücü var, çalışsınlar. Annenin yüreği daha yufka, daha naif, daha şeyli böyle anne evladına karşı. Ama bizler bekliyoruz yani. Arasınlar diyorum ya.
Bir şey ne kadar az ise o kadar kıymetli olur. İnsan bu dünyaya bir kere gelir ve birden fazla şeye sahip olabilir. Ama sadece bir tek annesi ve bir tek babası olur. Gelin o teklerin kıymetini vakti geçmeden bilelim. Çünkü öyle kaybetmekler vardır ki bulmaklar yok sonunda. Hele bu anne ya da babaysa.
İnsan gençken latif, zarif, güzel bir gül çiçeğine benzese de, ihtiyarlığında kuru ve uyuşmuş bir kış çiçeğine benzer. Nasıl ki bir yaz ve güzün arkası kıştır, öyle de gençlik yazının arkası ihtiyarlık kışıdır. Ve bilinmelidir ki her genç yaşadığı müddetçe bir gün ihtiyar olacaktır. Ve hayatın iki sahnesi rolleri bir gün değiştirecektir. Ve her gelecek şey yakındır.
Her şekilde sevgilerini, sevgilerini, onlara saygılarını her şekilde ifade etsinler. Görecekler ki kendi hayatlarında çok değişiklikler olacak. Hayata başka bir pencereden bakacaklar. Onlara annelerine babalarına sevgi gösterdikleri zaman kendileri daha çok sevildiğini görecekler.
Bir okulun bahçesinde kalemini kaybeden çocuk. Kaç defa arattılar onu sana. Kaç defa döne döne. Ama her defasında buldun ya, sakın kaybetme. Bulman gerekeni buldunsa, sakın, sakın kaybetme. Çünkü, çünkü öyle kaybetmekler vardır ki bu dünyada, bulmaklar yok sonunda.